Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, abimin en düşük kupada olan karakteriyle oynayacağım. Şu anda arkadaşlar açıyorum Brawl Stars'ı. Arkadaşlar böyle abimden gizli oynuyorum bu arada. Hiç haberi yok. Duyarsa beni öldürür. Arkadaşlar ben görev yapacağım. Görev neymiş bakayım bunu öncelikle. Görev yaptım videosu gibi bir şey. Brock. Brock aldım. Nerede oynasam arkadaşlar? Çok ses var. Bir dakika arkadaşlar. Oyun sesi kısmı yeri nerede bilmiyorum ki. Hani yani sizin. Bir dakika arkadaşlar. Ayarlar. Kapalı. Kısalım biraz sesini. Şimdi arkadaşlar çok ses olunca siz benim sesimi duyamıyorsunuz. Bazen bazı arkadaşlarım böyle yorumlara yazmış. Ben de ondan dolayı sesini kıstım. Hadi küçük kutu şansımı göstereyim. Arkadaşlar bu arada ben küçük kutudan Sandy'yi çıkarttım. Çıkmaz ki arkadaşlar. Maalesef. Şanssızım arkadaşlar ya. Arkadaşlar Eli Prensesi bu kostümü ben kendime aldım. Benden hani olmadığı için. Ay Jacky de düşmüş. Bakıyorum şöyle kostümlere de bayağı kostüm var. Neyse arkadaşlar şimdi girelim buraya. Bir tane en düşük kupadaki karakterimizi seçelim. Rico ile görevim var demeyeyim ben. En düşük karakterimiz. En düşük. Şöyle durun. En düşükler. En yüksekler yukarıda. Bakayım. En düşük 8 seviye Crow. 8'in altındakilere bakalım. 9. 8. Arkadaşlar 2 tane 8 var. Yani ben de şöyle oynayacağım. Arkadaşlar kupa kasalım mı? Bir düşüneyim, düşüneyim. Hadi buraya oynayalım. Solo tek olsun. Hadi nereye gidiyor arkadaşlar? Hadi hadi. Bundan oyuncular 2 tane oyuncu bulmuşlar arkadaşlar. Hadi hadi. Ya. Arkadaşlar. Çıkalım, baştan girelim. Çıkış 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 çıkış. İnternetim bir şey oldu bakayım. Bir iş çekiyor arkadaşlar ya. Çıkış. Arkadaşlar çıkmıyor, kaldı. En iyisi ben bunu sileyim, baştan gireyim oyuna. Şöyle. Brawl Stars girdik arkadaşlar. Arkadaşlar en düşük karakterlerle oynuyoruz bu arada. 3 tane 4 tane en düşük karakterim var. 15'e kadar yükselebilir. 15'ten sonrasını oynamayacağız. Sadece 15'e kadar gelen kutusu bu ne?
Neyse. Hadi şimdi oynayalım. Arkadaşlar bu arada kupası düşük olması gerekiyor. Çünkü kupayla alakalı bu oyun. Sıcak bölge geldi. Şimdi ne seçsem arkadaşlar? Stu'yu seçmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü onu seçmiştik karakterimiz olarak. Stu. Yasaklamamız gereken El Primo. Yasakladım. Ben yasaklamışım. Evet, arkadaşımızın biri El Primo alman yasak arkadaşım. Evet, ben de Stu'yu alıyorum. Hayır, El Primo yasaklanmaz. Hadi yasaklan. Hı. Hı. Ben Stu'yu seçeyim. Üf, en sonunda bana verdi. Seç. Tamam, Stu'yla oynayalım hadi. Hazırlanacak bir şeyim yok. Arkadaşlar 3'ü de 10 seviye. Bizim 10 seviyemiz var. 9 seviyemiz var. 3 seviyemiz var. Şu anda arkadaşlar oynuyoruz. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıyorum, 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 sıkıyorum. Allah öldüm. Ama arkadaşlar benim canım az. Siz girsenize bir yere yani. Renk keşke renk alaydım. Gir gir oraya gir, hemen gir. Ya da yardıma git, ben buraya dolduracağım arkadaşlar. Maalesef ki. Kenardan da vurayım. Bunlar da vuramıyorum. Arkadaşlar. Ele geçirdiler bu bölgemizi ya. Boş girin. Ya tik girdi. Siz de girin dedim değil mi? Arkadaşlar şu gidiyor. Arkadaşlar şimdi yani bu bizim atışı değil mi? Ondan dolayı ben şey değilim. Arkadaşlar hadi birilerini alalım. Arkadaşlar ya girdiler girdiler, tamamladılar ki bir yere. Yani biz tamamlayamadık. 90 oldular ya. Kanadılar. İlk maçı kaybedersek ama 10 seviye hepsini.
Yani bizim olsaydı 10 seviyeli değil. Arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar Stu'yla oynayamıyorum. İlk oynayışım bu arada Stu'yla. Çok oynasaydım güzel oynardım. 3-4 kere oynasam maalesef güzel oynardım. Ya arkadaşlar bu sefer Stu'yla hemen ölmeyeceğim. Göreceksiniz. Ben öldüreceğim ben seni. Aha öldüm daha. Ben duruyorum. 12. Ben burayı dolduruyor muyum? Buradan kaçmak zorundayım. Benim o doldurduğum yerden kaynaklanıyor arkadaşlar. Genellikle benim arkadaşlarım da bir yerlere girdi de. Şimdi burayı korumak benim görevim. Hepsiyle. Ay öldüm. Tik yüzünden ya. Tik yüzünden. Arkadaşlar 51 oldu. Ben şöyle sıkayım şunu şöyle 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 orayı yine tamamladılar. Biz oraya gidemiyoruz ki. Tek olur tamam. Orayı biz tamamladık. Ben buraya girdim hemen. Şöyle arkadaşlar canım çok az bir şey değil. Öldüm maalesef arkadaşlar. Hadi bu sefer biz kazanalım. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. <laughs> Arkadaşlar kaybediyoruz. Tamamlandı, gidin gidin. Öbür bölgeye gir gir. Arkadaşlar gidip maalesef ki. Tek kişi de bayağı çok dolduruyor yani. Hayır. <laughs> Ama arkadaşlar bizimkiler bot oynadı. Arkadaşlar maalesef kaybettik. Bu videonun devamı olmuyor. Kaybettim. Yani fazla bir şey yapamıyorum kaybettiğim için. Ondan dolayı arkadaşlar böyle kaybetmeden oynamamı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun daha fazlasını isterseniz görüşmek dileğiyle. Daha fazlasını isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşürüz.